Yeni bir döneme giriyoruz. Bunu her fırsatta dile getiriyorum. Dünyada genel bir tabir vardır. 100 yılda bir kartlar yeniden dağıtılır denir. Şu anda kartlar dağıtılmıyor. Kartlar değiştiriliyor, oyun değiştiriliyor. Dünya yeni yeni oyunlara gebe. Bizim millet olarak görevimiz artık ufak kırgınlıklardan, dargınlıklardan, küçük ideolojik saplantılardan vazgeçip memleket için yarınlara umutla ve güvenle bakmamızdır. Türkiye biliyorsunuz artık 50 yıla yaklaşan bir terörle mücadele dönemini yaşadı. Bu süreç hem canlarımızın gitmesine sebep oldu, hem ekonomik olarak bizi yordu, hem de odaklanmamız gereken çok daha büyük projelerden devletin ve milletin enerjisini o bölgeye çekti. Terörü bitirmek zorundayız. Bunu fiziksel olarak bitirmeniz tek başına bir anlam ifade etmiyor. Sosyolojik anlamda da bunu tamamlamanız lazım. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir çoğunlukla bu konuda hemfikiriz. İnanıyorum ki çok kısa bir süre içerisinde artık Türkiye'nin terör diye bir gündemi kalmayacak. Çanakkale'deki ve Hakkari'deki insanlar birbirine daha umutla, daha neşeyle, daha ortaklık içerisinde bakar hale gelecekler. Nasıl ki yurt dışı seyahatlerinden keyif alıyorsak, yurt içinde de bugün terör yok, korkusuz gezebiliyoruz ama çok daha güler yüzler görebildiğimiz, annelerin ağlamadığı bir döneme gireceğiz inşallah.